Uchiha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTuber nasıl olduğunu onu göstereceğim. Bu arada sesim birazcık düzelmeye başladı. Buradan Play Store'a giriyorsunuz. Ondan sonra bakıyorsunuz. Hop, burada bakıyorsunuz. Buraya Mobizen yazıyorsunuz Play Store'a gidip. Burada zaten gördüğünüz gibi ben indirmişim, Mobizen'in tüm şeyleri var. Bende yüklü. Yani ondan sonra bunu indiriyorsunuz. Ondan sonra bunun üstüne tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi lütfen bekle falan, videolar falan. Burada hepsi burada. İşte tam videoyu başlatırken mesela şöyle oluyor. Kayıt aç diye bir buton gibi bir şey olacak orada. Oraya basacaksınız ve kaydı orada açabilirsiniz. Hatta şu bu aralar neydi? Kamera açma bile, yani kendinizi görmek istiyorsanız şunu seçeceksiniz. Yüzümü göstermeye çalışıyorum şu anda. Tamam. Ona basabilirsiniz. İsterseniz buradan fotoğraf çekebilirsiniz. İsterseniz videoyu durdurabilirsiniz. Buradan da videoyu kayıt yaptıktan sonra buradan da yapıyorsunuz. Yani bitiriyorsunuz ve buraya basıyorsunuz o kare şeye. İlk önce böyle video kısmı gibi böyle YouTube şeyi olur ya arkadaşlar, logosu. Şu YouTube logosu gibi. Onun gibi düşünün. Onun gibi bir tane işaret çıkacak, ona basın siz. Ve bu kadar da görüşürüz, bay bay. Niye bitmiyor lan? Ana. Neyse arkadaşlar, bay bay.